Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son ev yapmıştık. Bizi akşam vaktinde gelip bize basmıştı o uzaylı mı artık her neyse onlar. Gelip bize bastılardı. Bugün tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Lan bunun kafası niye dönüyor böyle? Oo. Lan ben oturum açmamışım, dur. Ben de diyorum benim karakterin üstünde niye Suni yazıyor. Şimdi geldi benim karakter. Şimdi bizim dünyamız nerede? Sunucular, dünyalar, hayata kalma. Benim kendi dünyama bir gireyim bakayım bakalım. Neler var neler yok. Ne yapmışız en son? Aynen kaldığımız yerdeyiz. Şimdi en son ne güzel mis gibi evimizi yaptık burada. Oo, burada bir ney bu? At mı lan bu? Ha, atmış. Neyse atla falan bizim işimiz yok. Tamam mı? Şimdi şuradan birkaç tane. Gerçi dur bakayım, benim envanterimde tahta var mı? Benim envanterimde tahta var. Şimdi ben bu tahtayla neler yapabilirim? Altı altı aktardık. Ama bunu hiçbir şey yapamıyoruz ya. Niye hiç? Ya da ben mi beceremiyorum? Yok abi ben hiçbir şey yapamıyorum ya. Etten falan bir şey olmuyor mu? Et de kavurmaydı. Yok bundan bir şey yapamıyorum. Aa, dur buldum. Nasıl yapacağız bunu? Tamam ben bunu istiyorum. Ya da bir saniye ya. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Biz bundan çıkalım da şu yeni dünya oluştur. Tamam mı? Ya şu bütün malzemeler elimizde, bunu nasıl yaparız acaba? Oyun normalde, tamam mı? Şimdi düz dünya. Yok lan düz olmaz. Başlangıç haritası. Araştırmak için boş bir haritayla doğu. Başlamak için eşyaların olduğu bir sandığa yakın bir yerde doğu. Koordinatları göster vesaire vesaire. Hemen yeniden doğuma açık. Yeniden doğmamızı 128 yapalım. Dursun. Hileler. Hilelere aç. Şimdi hileleri açtık. Envanteri koru. Tamam bu da olsun. Rastgele işaretlemesi vesaire vesaire. Kaynak paketleri. Etkin. Minecraft doku paketi.
2 hours later.
Canavarlar sana zarar veremez. Ha, yaratıcı olabilir bak, tamam. Devam. Hani ya bizim gene aha bizim bütün envanter var. Tamam çok iyi. Bu ne? Hoppa, oh, topla topla topla. Çok iyi oldu bunlar. Bunları da topla. Aa, tek atıyor lan. Çok iyi, çok iyi. Şimdi ben ev yapacağım baba. Çok var ya böyle çok muazzam, çok kibar bir ev yapacağım. Nereye yapsam bu evi diyeceğim de. Ev yapabilecek hiçbir yer yok ki. Hani hiç açık alan arazi falan yok. Nereye ev yapacağım ben? Dur ha. Tamam, çift tıklayınca uçabiliyormuşuz. Ha ha, tam benlik yer. Ben burada ev yaparım. Ben buraya ev yaparım. Tamam. Şimdi dur bakayım. Lan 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 yanlışlıkla attım. Burada taş var. Tamam mı? Bize de taş lazım. Taş taş taş. Hangi taşından? Bu taş koy bakayım. Şu en baştakini bu taş. Ha tamam, bu bundan işte ya. Tamam şuraları kapatalım da dur. Tamam neyse onları kırarım şimdi. Yanlış attım onları da. Tamam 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 tamam. Bugün var ya, bugün bir önceki evimden daha güzel bir ev yapacağım. Şimdi bak evimin konumu böyle, tamam mı arkadaş? Şimdi bak şuraları da gerçi dur ya, buraları aç aç, burayı kapat. Ha inekmiş daha. Ben de bir ayak sesi duyunca dedim o ne? Bak tamam böyle 10 numara oldu bak. Şu alana biz 10 numara 5 yıldız bir ev yapabiliriz bak. Şöyle şimdi bak dur, dur başlayacağız. Tamam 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 dur. Şuradan bak Dur yanlış yap. Şuradan yapmaya başlayayım. Böyle yüksekliği böyle iyi bak. Tamam mı? Bu yükseklikte şöyle 10 numara yaparım ben. Nereye kadar gelsin? Şöyle gelsin ya. Şuraya kadar gelsin. Hatta şuraya kadar gelsin. Geri kır. Yanlış koydum. Zaten sınırsız değil mi bu? İstediğim kadar koy gitsin ya. Dur. Dur, dur, dur. Bugün çok güzel bir beton örme bir ev yapacağız. Ya ben kafamda tasarladım evi. Bence ev çok güzel olacak. Bence çok güzel yapacağım ya ben bu evi. İnancım tam. Yapacağım. Bu sefer çok güzel bir ev olacak. Oo, seri hızlı yapabiliyormuşuz ya. Ben sabahtan beri ne uğraşıyorum öyle. Ha, şimdi bir de şöyle gelirsem. Hop. Tamam. Dur lan. Şimdi oradan da buraya doğru geldim. Tamam. Bir de şuradan gelirsem şöyle. Hoppa. Bizim beton örmenin şeylerini yaptık. Öyle iyi oldu bak. Ayarlar. Şu müziği kapatayım. Müziğin hiç gereği yok. Şimdi dur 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 dur. Yanlışlıkla kazdık. Ha, bunu şu seviye hizada yapacağım. Muazzam bir ev yapacağım arkadaş. İnan bak bu sefer var ya çok güzel olacak. Önceki yaptığım benim çıraklık eseriydi. Tamam mı? Şimdi bu da kalfalık eser olacak. Kalfalık eserimizi ortaya koyacağız. Tamam bak böyle şu hizadan böyle şu tarafa doğru gel. Tamam öyle nasıl? Aba çok iyi, çok iyi. Böyle komple kapatayım da en son kapının giriş yerini alırım var ya. Hayran kalacaksınız ya. Sizin de çok hoşunuza gidecek. Ben inanıyorum. Öyle olacak. Bak şuradan keseyim, bir de şuradan kes. Böyle ortalı oldu mu? Olmadı. Olmadı. Dur olmadı. Böyle böyle aldığım zaman nasıl? Muazzam. Bura benim kapı. Kenarlar pencere. Hatta var ya burayı da açayım ben. Buralara komple pencere yapayım. Nasıl olur? 10 numara olur. İnek koyunları falan da şöyle çit örüp onları da yanımıza alabilirsek daha da güzel olur aslında. Tamam. Şimdi bize dur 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 atma atma malzemelerimizi. Hah. Şimdi bize şey lazım. Pencere, cam. Hatta dur kapı takayım. Güzel duruyor. Takayım. Lan dur. Nasıl takacağım? Hah. Bu kapı küçük oldu. Demek bu kadar oluyor. Bunu o zaman şu yanını yapmam lazım. Mecbur ikili yapacağız arkadaş. Böyle estetiği de bozulmuyor ya. Yok yok bozulmadı, bozulmadı. Ya atma şunları ya. Şimdi neyi lazım başka? Bize cam lazım. Hangisi cam? Şu mu pencere? Şu mu? Bu herhalde, bakayım. Beyaz boyalı cam. Tamam. Aynen bize cam lazım. La dur dışarıda yap. Tamam, pencereler güzel. Şuraya da yapayım ben. Hoppa o lan bu ev var ya 10 numara olacak ya, ben eminim. Bundan iyisi çam dağı iyisi. Ben hep böyle derim yani. Ben kafaya koydum muydu? <laughs> Ben aklıma koyduğum her şeyi başarırım. Çünkü benim inanılmaz bir gücüm var. İnanılmaz da bir sevgim var benim. Ya oğlum şu niye gün gelmiyor? Hah, böyle hızlı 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 hızlı. En güzelinden. Doldur şurayı komple. Tamam. Pencerelerimiz de 10 numara. Şimdi arkadaşlar ben çatıyı lan atma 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 lan atma lan. Malzemelerimizi niye atıyorsun ya? Şimdi ben çatıyı çok güzel bir şey yapmak istiyorum. Şunu alayım, tamam mı? Ondan sonra bir de bunun yanına. Bunun bir eşi var mı? Var. Tamam. Bunun bir eşi var ama bize büyük olan lazım. Değil. Bunun eşi de ya. Bunun eşi yok mu ya? Neyse dur. Şunu alayım. Bu da idare. Bak var ya bak ne güzel güzel. Aha böyle olmayacak. Dur şöyle yapacağım. Daha bunu var ya direkt niye olmuyor? Neyse şöyle yapayım. Ha bunu mecbur yan yan gitmem lazım. Bunu yan yan yapacağım mecbur. Böyle piramit şeklinde mi yapsam acaba ya? Dur piramit şeklinde değil ya. Piramit gibi yap. Ha ikisi bir gitti. Dur. Daha kırıyorum ya. Ha Böyle her yerini doldur. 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 Tamam, bundan sonra bir yandakine. Ya elim yanındaydı. Tamam bak dur dur, yanlışlıkla üstüne koydum. Siz de az çok anladınız değil mi nasıl yapacağımı ya? İşte öyle güzel olacak. Eminim ben güzel olacak. Lan oğlum hızlı seri bir şekilde olsana ha. Tamam, bu böyle iyi oldu. Bunun üstüne çıkacağım. Bak buradan koysam böyle yapmam. Böyle yaparsam aşağısı her türlü öyle yaparım. Her türlü bir dur ha. Böyle böyle şimdilik iyi. Bir tur daha geleyim. Baba bak gene geldi o canavarlar. Bak bu sefer bir şey yapamazlar herhalde ya. Ben yaratıcı modundayım. Gelin gelin hepiniz gelin. Bir şey olmaz. Yaratıcı modundayım. İsteseniz de bir şey yapamaz. Cingileme bana oradan. Bana oradan ses ses yapıp durma. Ya hızlı hızlı gelsene seri seri ha. Böyle hızlı seri gel. Bunu böyle mi koyayım? Aynen. Dur fazladan koydum. Böyle nasıl oldu? 10 numara oldu. Bir de bunu böyle getir. Böyle. Bak çok güzel olacak ya. Çok güzel olacak gerçekten. Yani var ya abi 10 numara yapmışsın diyeceksiniz ya. Ben eminim. Buraya bir tane daha. Buradan tekrardan bir tur daha gel. Böyle. Buraya bir tane daha. Buraya iki tane. Böyle gitgide gitgide yükseltip üçgen yapacağım. Buraya 3 tane. Ondan sonra ben burayı hop ortada buluşturacağım. Kaç kat yaptık buraya? 1, 2, 3, 4. Şuradan da şimdi 4 tane yapalım. 1, 2, 2 tane daha yapacağım. Ama böyle olmaz. Hepsine yanlış bas. Hepsine yanlış bas. Hepsine yanlış bastık. Böyle olmaz ha. Böyle olacak. Tamam, burada iyi oldu. Birer kat daha çıkarsam buraya tamam. Yukarı çık. Tamam. Bunun altını da koydum. Nasıl oldu? Daha engin. Şuraya bir tane daha çıkmam lazım. Dur. Bunu da yaptık. Bu üst katı şeyi mi yapsam acaba? Çatı şeklinde mi yapsam acaba üst katı? Böyle oturmalı, inmeli, kalkmalı böyle. Bence öyle yapalım. Sizce? Bence öyle olsun. Bekle. Ben bir göstereyim nasıl düşündüğümü. Siz de anlayacaksınız o zaman. Aa abi çok güzel olmuş dersiniz eminim. Burayı da kapatayım. Dur la dur. Çok geldik. Yanlış yeri kırdık ha. Dur la dur, fazla koyduk. Tamam, burası kapattık burayı. Burayı hızlıca şöyle yapayım da yoksa içine geçince sıkıntı oluyor. Ya gene yanlış yaptık ya. Çok indik bu sefer de. Dur. Tamam dur bir dakika dur. Dur la dur. Yanlış yerlere atıp duruyor. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Çok güzel. Da boş orayı da. Tamam, buradan sonrası düz çek. Buradan sonra bu üstünü şey yapacağım. Hemen kapatacağım. Bak bu oyunun bu mod olması iyi olmuş ya. İstediğin her şey sınırsız. Yap dur. Yap yap keyfine bak. Yap yap keyfine bak. Oh ne güzel ya. Yok orada varacaksın. Bir yandan kazacaksın. Kazması zaten çok uzun sürüyor. Kazdıktan sonra varıp bir de tekrardan ev yapacaksın. Malzemeleri birbirine dönüştürmeye çalıştıkça dönüştüremiyorum zaten. Bence bu güzel yani, bu yaratıcı mod. Hah tamam. Şimdi bize şey... Lan lan atma lan atma. Malzemelerimizi atma. Malzemelerimizi atma atma. Kuşları karıştırıyorum. Şimdi şunu alayım. Bunu buraya ver. Güzel vardı bak. Lan kırdık. Hah bunu buradan çek.
Bu havada kaldı. Nasıl havada? Allah Allah, bu havada kaldı. Bunun ilmi de böyle herhalde. Havada kaldı bu çünkü. Çözemedim. Bunun üstüne koyabilir miyiz? Ha, bir tur daha koyalım. Böyle üstüne. Ha, çünkü daha üstüne çatı da yapacağım. Çatı da yapınca 10 numara olacak yani. Böyle giriş kapısıyla orantılı şuraya yap. Hatta dur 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 dur. Buraya merdivenden çıkacağız ya. Şuraya koyabiliriz. Diğer yerlere pencereden. Şuradan da yap. Tamam. Böyle iyi mi acaba? Bir kat daha çıksam mı? Bence böyle iyi. Bir eğileyim bakayım. Tamam çok. Ya da dur. Bir kat daha güzel olsun. Bir kat daha şöyle. Şu fazla oldu. Bu fazla oldu. Ne de güzel yapıyorum ya. Maşallahım var ha. Alırım bir maşallah. Tamam, bura 10 numara oldu. Şimdi ben bunun üstünü yine kapatmam lazım. Ya lan gene kırdık. Bunun üstünde. Ya oğlum ya geçsene. Ne geliyorsun buraya ya? Git. Başlayacağım şimdi ha. Beni bir rahat bırakın ya. Sizin yüzünüze doğru düzgün oyun oynayamıyorum zaten. Öl geber. Yanlışlıkla bak senin yüzüne şurayı da kırdım. Şimdi bunun tavanı şöyle renkli bir şeyler yapayım. Güzel olsun. Ya da tavanını tahtadan mı yapsın? Bunun rengi güzel. Lan dur. Hah. Üstüne kapatacağım ki arkadaşlar yağmur yağdığında falan akıtmasın. Bak buranın yeni koymam. Ya da koymuştur. Yanlışlıkla çıkartmışızdır bilmiyorum. Var ya. Şunu. Ha bu gelsin bu. Şunu kapat. Tamam, bunun üstünü komple kapatacağız. Böyle var ya, hızlı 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 hızlı. Hızlı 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 hızlı. Hiçbir şey kalmadı, hiçbir şey kalmadı. Bitti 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 bitti. Hiçbir şey koymadım. Bitti sayılır. Hava da aydınlandı zaten gene. Gerçi aydınlanacak mı? Güneş geliyor geliyor güneş. Aydınlanacak hava. Ya arkadaş burayı yapacağız ya. Ha. Ya manyak bir şey oldu ha. Lan sizi döverim ha. Ne zarar veriyorsunuz lan evime? Kaybolup gitsenize ya siz. Ne çeşit bir manyaksınız ya. Kaybolun gidin lan. Çıkın buradan. Ah ah lan kapıyı söktük. Aa bunu dıştan yap ya, içten yapma ha. Ah şimdi daha güzel oldu bak. Ben de neye eksik diyordum. Şimdi bize o şeyden lazım bu seferde. Ha şu meşale meşale. Tamam, şuralara meşale atayım. Bak burası iyi bak. Böyle aralıklarla meşale olmadı. Böyle iyi mi? Ya da dur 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 dur. Ya bir dakika bir dakika kardeşim dur. Şunu da kır. Şunu da kır. Bak 1 2 4. Pencerelerin üstlerinde olsun. Tamam mı? Böyle güzel olur. Böyle aralıklarla 10 numara. Gerçi buralara atmaya gerek. Pencerelerin üstünde olsun. Buralara da atayım. Ne bakıyorsunuz? Ne bakıyorsunuz ya? Dur bir dakika, fazla attım sizin yüzünüzden. Ya sen ne geziyorsun orada ya? Yani oraya mı çıktın? Ne işin var orada ya? Ne işin var orada ya? Bak senin yüzüne kesin bir sıra yanlış attık ama bir sıra yanlış mı attık? Ne yaptık ya? Yok, sırada çat. Burası böyle denk geldi. Yapacak. Bir var bir yok şeklinde yapıyorduk. Bir var bir yok. Bir var bir yok. Aha. Şimdi bir de şunun böyle. Aa buralar oldu. O zaman şu içeri yap. İçerinin kenarlara yap. Kenara oluyor. O zaman tavan oluyor mu? Tavana da olmuyor. O zaman mecbur şuralara yapacağım. Buraya yapayım bir tane. Buraya yapayım. Buraya da bir. Aradaki mesafe nasıl? 10 numara. Ama biraz şey oldu. Uzak kaçtı. Şunu da alayım şöyle. Hah şimdi ortalı oldu bak. Tam arkam. Nasıl böyle karşılıklı mı? Tam karşılıklı mı böyle? Yok, karşılıklı olmamış. Şöyle. Bir de şuraya. Apa.
Bu içeri dondu. Şuraya bir merdiven koyalım. Merdiven lazım bize. Merdiven, merdiven, merdiven nerede var mı? Hah, merdiven mi bu? Yok. Ray. Buray. Aa, merdiven yok la. Merdiven nasıl yok ya? Dur bakayım, buray olacak mı? Yok, buray olmuyor. Bize merdiven lazım. Neyse dur, merdiven hallederiz şimdi. Önce biz şu evimizin etrafını da çevirelim de biz kadar. Bak şöyle şuradan başlayacağım. Hop, çok iyi. Bir de şuradan bunları kır ya. Hah, nasıl oldu böyle? Böyle iyi olma. Böyle iyi. Bak kapat. Şurayı aç. Ah, buradan girişim olsun. Böyle dur. Bir dakika, içeri nasıl gireceğiz? Hah, tamam. İçeri de güzel. Şu tavanlara şey atalım. İçeriye de bir şey koyalım, meşale. Gözümüzün önü aydınlansın. Öyle değil mi ya? Neredeydi ya? Ya da dur, meşaleyi yaparız ya. Biz evin dışını hallettik ya. Gerisi gelir. Gerisi gelir. Şunu gene yere at. Böyle bir poz alayım. Yeter bu kadar. Evimizi hallettik. Dışını yaptık. Güzelce organize ettik. Yani bu kadarı bile bizim için yeterli. Çünkü bir öncekinde gittik topraktan yaptık. Ama bence böyle çok güzel oldu. Belki bir sonraki bölümde belki daha da bir şeyler yapabilirim. Eğer istenirse, tamam mı? Üstüne bunun kaçak kat çıkarım. İstenirse. Kaçak kat benden sorulur. Çıkarım yani. Hiç gocunmam bile. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Bay bay.